Etrafına bir bak kardeşim. Onurun toprağı lekeliyor. Onursuzluktan iyidir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Smurf hesaplıyım, Master olma maçındayız. Kazanırsak Master olacağız. Aslında olmayabiliriz, tam puanımı bilmiyorum. Ee, altmış beş, yetmiş veya doksan puan olabilirim. Dün YouTube'dan yayın açtık, Pazi ile beraber Duo kastık bu hesabı. Diamond iki idi. Diamond bir oldu ve ya seksen puan ya yetmiş puan, neyse Master oldum yazarım ben. Büyük ihtimal Master oluruz. Bu maçta olmazsak da
Kırık kılıç yeniden dövülür.
bir iki maçımız kalır Master olmaya. Ee, Jungle Riven yapacağım. Rünlerimi şöyle göstereyim sizlere. Dün YouTube'dan yayın açtık abi. iki saat kırk beş elli dakika falan, yani üç saate yakın bir yayın yaptık Pazi ile Duo. Ee, ortalama üç yüz yirmi izlenmiş canlı yayın ve üç yüzden aşağı hiç düşmemiş abi yayın. üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç yüz otuz, üç yüz yirmi izleyici arasında gidip gelmiş. E, Twitch'ten yayınlar yüz yirmi yüz otuz falan izleniyor. YouTube'dan bir yayın patlattık, üç yüz küsür izlendik. üç saatte sabit olarak. Bu demek oluyor ki Wild Rift'in kitlesi güzel ya da benim kitlem güzel. Çünkü Wild Rift Türkiye'de e, benim kadar fazla hype olan kanal göremedim. Yani büyük ihtimalle bu e, Scely kanalının takipçi kitlesi e, bu kadar büyük olabilir. Çünkü Wild Rift kitlesi bu kadar büyük diyeceğim ama diğer kanallarda böyle hype yok. E, güzel ama benim açımdan güzel. E, inşallah yakın zamanda tüm Wild Rift Türkiye kanalları bu şekilde hype yakalar. Güzel bir ortam oluşur. Herkes ekmeğini yer. Ee, dün YouTube kanal şeyinin yayınların istatistiklerine baktık. Bir yandan da maç başlasın. Jungle Riven yapacağım. Onu da açıklayayım. Dün abi Riven oynadım. Main hesapta Grandmaster üç yüz küsür puandayım. Çok vuruyor. Yani ben top lane oynamayı bilmem. Top sekiz Darius geldi karşıma Challenger. Ş- patakladım. Koridorda üç kere kestim. Top dört Pantheon geldi. Kestim. Dün main hesapta sekiz dokuz maç Riven oynadım. Hatta dün yayında da Jungle Riven yaptık.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Bu hero acayip anlamsız güçlü. Gizli buff yemiş gibi hissediyorum ben. Ee, başlıktan da anlarsınız. Şuraya bir ward atalım. Tekrar base atıp red'e geleceğim. Red'e yardım edin abi. Hero çok saçma fazla vuruyor. Anlayamadım ben de.
Ellerim kanlı.
Baya çok hasarı var. Şimdi anlarsınız bu maç. İyi oynarsak büyük ihtimalle zaten izlemiş olursunuz. Videonun başında arkadaşlar bu arada herkes bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim.
Neyi açtılar?
Ee, bu video şöyle güzelinden bir bin like alırsa çok hoş olur. Abone değilseniz de abone olup e, bir sonraki videolardan bildirim alabilirsiniz.
Ruhumu kaybetmedim.
Red'i keselim hızlı hızlı, bak şimdi. Q düz vuruş, Q düz vuruş. Çok vuruyor kanka şampiyon pasifiyle beraber.
Bunca
Görüyor musun yani? Baya jungle'da olsun, top lane'de olsun baya bir iş yapıyor. Buna kostüm de açacağım ben. Riot bana cevap vermiyor. Riot kankam en son Discord'dan falan eklediler beni.
Ellerim kanlı.
Sonra dönüş yapmadılar. Bakalım, bekliyoruz hala.
Gerekli bir saldırı.
Riven'a kostüm açmak lazım main hesabı. Bir de yakın zamanda e, gecenin kılıcı mıydı neydi, öyle bir kostüm çıkıyor Yasuo'ya. Ben bilgisayar sürümünde Yasuo oynarken yoktu. Oğlum çok hızlı orman kesiyoruz lan. Çok güzel ya. Jungle Riven metası başlasın mı abi?
Diğerleri gibi bu da
Ne diyorsunuz chat? Şöyle.
Ruhumu kaybetmedim.
Şimdi yengeci alalım ama büyük ihtimal Nunu bu side'da.
Gerekli bir saldırı.
Nunu bu side'daysa eğer rahat rahat gider. Aha. Yukarıda çıktı lan adam. Gel gel Akali gel. Onu orada sıkıştıralım kanka direkt.
Kendi yönünü belirle.
Kayle'ın canı az, o büyük ihtimal base'e gidecek. Ben bunu tek tek gördü mü?
Kırık bir kılıç senin gibilere fazla bile.
Gördü beni galiba. Oğlum çok vuruyorum lan. Gel gel, flash attı. Aa, smite da ölmez o, sal kanka. Öldü mü? Ah be, güzel vurdu ama Akali, helal.
Ruhumu kaybetmedim.
Çift yengeç yapmış olduk. Vurduğum hasarı gördünüz bu arada. Baya yani vurduğumu bayıltıyorum. Güzel damage'i var. Hızlı da orman dönüyor. Büyük ihtimal bu videodan sonra metaya sokarız bu Riven'ı ya. Buna kostüm ne tavsiye edersiniz arkadaşlar?
Uzun zamandır yollardayım.
Neydi o? Gecenin yok, iki tane kostümü var ya bunun. Şu Arcade Riven'ı saymayın. Işık muhafızı Riven, bir de bir şey Riven vardı. İkisinin arasından bir tanesini chat'e yazın. Ee, bir tanesini main hesabı açacağım.
Kendi yönünü belirle.
Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti Riven oynamak. Bayağı güçlü. Hem jungle'da hem top lane'de. Helal Xayah. Ee, beş level olduk. Bir yere denemek lazım. Ultim flash'ım var. Geliyorum. Nunu aşağı gidiyor. Dikkat edin ona.
Nereye ilerleyeyim?
Hiç base atmadım bu arada ben. Tekrar dedim çıkıyor. Yakalandın mı? Yakalandın. Öldü. Gel geliyorum. O yakalayalım ya. Flash'ım var, ultim var, her şeyim. Aha.
Artık gözüm açıldı.
Geldim. Akali asist yaptık mı? Aa, çok kötü oldu lan. İkisini oynarım ama ben burada. Pushla pushla. Gel. Tut lan Thresh. Tut lan. Helal lan. Devam. Gel buna da.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Çok iyi, çok iyi. Abi hero güçlü ya. Bayağı beğendim ben Riven'ı. Bu arada plate bile aldık kuleden neredeyse.
Vur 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 vur.
Bunca ölüm. Kendi yönünü belirle.
yedi yüz, beş yüz düşer mi kule? Düşmez. iki yüz canıma ne kaldı ya? Neyse bir base'e gidelim. Hiç base atmadık. Karabaltayı bitirdik hiç base atmadan. Güzel. Orada savaşmayın artık. Geri oğlum Nunu geldi ya. Bak öleceksiniz orada.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
<clears throat> Bir de şöyle bir şey var.
Çizmeyi açtılar.
Bu hero çok agresif yapabiliyor. Mesela top lane'de oynarken dün karşıma işte top sekiz mi altı mı ne öyle bir sıralama top onda Darius gelmişti.
Kendi yönünü belirle.
Challenger'da adam. Ya herife minyon, adam minyon almak için yalvarıyordu resmen ya. Hani minyonla vurmaya geliyor. E Q Q W pat, adam geri kaçıyor, canın yarısı gidiyor.
Gerekli bir saldırı.
Gerçekten çok vuruyor bu şampiyon. Bayağı da hoşuma gitti. Ben böyle mekanikli olan hızlı şampiyonları seviyorum. Zed olsun, Katarina olsun, Yasuo olsun, Lee Sin olsun, Riven olsun.
Dünyaya
Gel oynadım buraya, gel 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 gel. Oğlum adam gibi ulti kullanamaz mıyım ben ya? Kule düşmedi. O öldük mü?
Ruhumu kaybetmedim.
Ne kadar çok vuruyor. Kule düşse oynardık da kule düşmeyince olmuyor ya. Boşa gitti ultim. Dragon'a döndüler. Alev ejderi var. Bunu verirsek sıkıntı büyük ya. Koşuyorum.
Geçmişin yükü.
Alevi almamız lazım. Güzel. Çalmayı deneyeyim trashback de. Oğlum çok erken vurdun lan. Öldük mü burada? Aha. Oynarız oynarız oynarız. Ulti.
Ellerim kanlı.
Çok iyi. Helal lan, ne oldu? Kazandık burayı. Ejderi de aldık. O çok iyi oldu abi. Tertemiz fight. Hemen Herald'ı alalım. Jungle oynuyorsanız arkadaşlar rakibe objektif vermeyi namus, namusunuza küfür yemiş gibi anlayın ve hiçbir şekilde Dragon ve Herald vermeyin çünkü e, oyun kaderini ejderhalar, ilk kuleyi de aldık bu arada ve alamet değiştiriyor.
Kendi yönünü belirle.
Yani rakibe alamet ve ejder vermeniz e, gerçekten sıkıntı. Bazı durumlarda verirsin.
Geçmişin yükü.
Ama bulut falan verebilirsin ama alevi olsun, dağ ejderin olsun, bu tür ejderleri rakip alırsa oyun kazanma olasılığınız bayağı düşer. Buraya alamet açayım direkt, buna ultisi yok bunun. Gel gel. Teemo gitme, gel gel. La gelsene, alo.
Ellerim kanlı. Artık yok.
Ultim de var. Flash'ım da var. Bunun flash'ı yoksa ölür. Aa, flash'ı varmış. Flash olmasa neyse, kuleyi almış olduk. Güzel.
Aşağıda niye öldünüz? Aşağıda gereksiz öldünüz ya. Yengeci de alalım. Gel gel Akali bana gel. Tamam. Oyna buraya kanka, devam et devam et devam et. Flash. Bunun da mı flash'ı var oğlum? Bu flashlarınız bitmiyor mu sizin?
Kendi yönünü belirle.
Yok yok Thresh geri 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 geri. Gel gel gel. Oğlum bir ileri bir geri ne oluyor? Güzel kestik bunu. Güzel geliyor onu. Aha. Thresh'e bak oğlum. Ne güzel Thresh oynuyorsun sen.
Uzun zamandır yollardayım.
Oy, ultiyi gördünüz mü? dört sıfır iki ona on oyun skoru. Ben hiç ölmedim ama deme şey oyun skoru eşit. Bir anti alalım hemen, güzel.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Kemer aldık, anti aldık, karabalta aldık. Şu an var ya öf. bir vs doksan dokuz Riven abi. Riven diyen var, Riven diyen var. Riven doğrusu bence ama Riven demek daha keyifli. O yüzden keyfim doğruların önüne. <laughs> Gel o helal. Güzel çaldım, beş sıfır olduk. Bu arada bu akşam yine YouTube'dan yayın yapalım mı chat? Yorumlara yazarsınız. Dün üç saate yakın yayın yaptık. Ortalama üç yüz izlendik. Ve iki yüze, iki yüzden fazla abone aldık. Düşünün, dünkü yayında iki yüz altmış abone kazandık.
Uzun zamandır yollardayım.
Normalde bu kanal günde elli abone alıyor. Ayda da bin iki yüz abone falan oluyor ama normalde. Dün sadece yayında iki yüz elli abone aldık.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Her gün iki yüz elli iki yüz abone alsak yayınlarda dört günde bin aboneden fazla kazanmış, çok mantıklı. Twitch yerine yayınları YouTube'a çekebiliriz ama şöyle bir sıkıntı var.
Ellerim kanlı.
Hem akşam video atacaksın, akşam yayın açacaksın. Çok sıkıntı oluyor. YouTube önermeyebilir belli bir süreden sonra. Ya da video attığım an direkt videoyu izleyip çökmeniz lazım.
Gerekli bir
Yoksa bir yandan yayın bir yandan video algoritma bozabilir. Buradan da iyi kaçtı. Aha yine ulti geldi oğlum. Bu Jinx'in ultileri.
Geçmişin yükü.
Gel buna. Öldü bu. Buna gel. Çok iyi. Buna da gel. Bu ne kanka? Sizin flash'ınız ultiniz bitmiyor ki ya.
Ruhumu kaybetmedim.
Çok içeride kaldım. Çok çok içeride kaldım ya. Çok dipte kaldım ya. O son iki Q'yu içeri atmamam lazım. Ne oldu? Oğlum adam triple aldı. Alo. Güzel.
yedi bir iki olduk. Shutdown verdik ya Kayle'ye. Xayah selamun aleyküm aleyküm selam lan Xayah. Kes onu. Güzel. Oğlum o hareketler ne kanka ya? Bak orada tam Xayah iyi oynuyor. Orada daha iyi bir Xayah olsaydı o flash ultiyi kullanmazdı. Sadece ultiyle güzel W dodge'layabilirdi Xayah. Hani flash'a gerek bile yok. Flash attı artı ulti attı. Kusursuz oyunculuğa ters agam bu hareketler. Güzel, bunu da hemen alalım.
Uzun zamandır yollardayım.
Şimdi iki alamet aldık. Bir dragon aldık. Üstüne ikinci dragonu da alırsak oyun bitiyor zaten. Ve dağ ejderi çıktı. İlk alevi aldık. Bir de dağı alırsak en güçlü iki dragon almış olacağız. Oyun direkt bitiyor.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Tamam, bunu da aldık. Gelen giden yok. Saldılar gibi bir tık. Aha Jinx'in ultisi. Oğlum bu Jinx'in ultisi ne böyle?
Ellerim kanlı, zorbaya zorbalıkla cevap verilir.
<laughs> Zorbaya zorbalıkla cevap verilir. <laughs> Replikleri güzel. Kayle buradaydı. Nereye gitti lan? Büyük ihtimal arkadaki o tribush'ta Kayle bekliyor. Gitmeyeceğim oraya. Bak burada bekleyeyim. Kayle aha geliyor. Gel.
Geçmişin yükü.
Oğlum bir ne bitmez flash'ınız var sizin.
Bunca ölüm.
Öldü bu. Lan ultisi de. Oğlum bu ne?
Ellerim kanlı.
Bak tilt olmaya başladım. Ne zaman engage'e çıksam engage'im iptal oluyor. Yani öyle bir pozisyon olması lazım ki adamların flash'ı ultisi olmayacak ya da flash'ı olmayacak, ultiler olacak, keserim. La bir dalıyorum, biri flash atıyor, Lulu ulti atıyor, Lulu flash atıyor, o flash atıyor, Kayle flash atıyor, yakalayamıyorum.
Kendi yönünü belirle.
Ya bu durumda şöyle bir şey oldu, takımım çok safe kalıyor benim galiba. Çünkü takım saldım maviyi sana. Takım rakibin e, spelllerini alamıyor.
Ruhumu kaybetmedim.
Bu ne demek? Takımım agresif oyun yapamıyor demek. Yani rakip takım rahat oynuyor. Ben olmasam bu takımda, ya Riven almamış olsam mesela, ben de Xin Zhao falan tank oynuyor olsam oyunu kaybetme şansımız var. Ben yaptığım engage'lerle Riven oynadığım için alabiliyorum.
Kendi yönünü belirle.
Beleş baron verirler mi ki? İki kişi aşağıda, bir kişi midde.
Kaybettiklerimizin anısına.
Aldık lan. Çok kolay oldu, güzel.
Direkt bir engage atalım, oyun biter belki.
Geçmişin yükü.
De base atar onlar şimdi. Kusursuz maç çıkıyor ama ya, çok iyi. Aha. Gel buna, gel buna. Bu da flash attı. Kanka dalga mı geçiyorsun?
Artık gözüm açıldı.
Benim de flash'ım var. Yat aşağı. Hep siz mi flash atacaksınız oğlum? Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler yoruma flash yazsın. <laughs> Kalp atacağımdan emin olabilirsiniz.
Kendi yönünde
Bu ne oğlum, herkes flash atıyor. Açtım Herald'ı. Buraya oynarız aslında da nasıl kule altı gireceğiz ki? Bak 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 Kayla'ya bak.
Ellerim kanlı.
Öldük mü? Nasıl canım doluyor itemden dolayı. Güzel. Bitti ya. Kusursuz bildiğin satışsız tertemiz oyun oldu, çok iyi. Size maç geçmişimi de göstereyim bir yandan. Vallahi tertemiz kusursuz oyun oynadık ya. Çok hoşuma gitti, bayağı iyi. Görevler de bitti, güzel.
Kırık kılıç yeniden dövülür.
yüzde doksan bir nokta beş mi? doksan, doksan bir nokta beş, yetmiş üç puan olduk. Master olamadık ama Master olduk sayılır. M V P olduk, güzel. yedi bir altı oynadık. Tertemiz taşıdık ya. Xayah da çok vurmuş. Bayağı iyi. Son, son maçlara da şöyle bir bakalım. Wild Rift kartı on üç level oldu. Güzel. Şöyle son maçları da gösterip kaçıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.